Merhaba sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan, ilgi gösteren, beğeni ve yorumlarıyla destek olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Şimdi hemen kartlarımızı dağıtarak başlayalım. Koç burcu aşk. Unutmayın, bunlar kolektif açılımlardır. Koç burcu aşk. Koç burcu aşk. Koç burcu aşk. Koç burcu aşk. Aa, enteresan. Şimdi arkadaşlar ilk tabii ki ilişkinin merkezi durumuna, merkez enerjisine baktığımız zaman şimdi burada iki tane senaryomuz var. Ya taraflar tutkular ve duygular konusunda kendi içlerinde gelgitler yaşıyorlar. Yani örnek veriyorum, karşımdaki kişiye bir, çok büyük tutku hissediyorum ama iki, aynı zamanda da duygusal olarak acaba beni tatmin ediyor mu? Çok kırıldım ona burada gibilerinden bir düşüncesi olabildiği gibi tarafların. İkinci senaryomuzda arkadaşlar ya taraflardan biri daha duygusal yaklaşıyordur, diğeri sadece tutkularıyla yaklaşıyordur gibi bir enerji olabilir. Bana sorarsanız ilk kart daha, yani daha doğrusu pardon, ilk senaryo daha ağırlıklı gibi geliyor arkadaşlar. Yani Evet, bu ilişkinin merkezinde tutkular çok güzel, çekim gücü çok güzel, çok fazla ama duygusal olarak kırgınlık süreci olabilir ya da duygusal olarak ne kadar tatmin olup olmadığımıza, ne kadar beklentilerimizin karşılığını alıp almadığımıza dair bir takım sorgulama enerjileri söz konusu olabilir ve iki kral enerjisi bu durumda birbirleriyle yarışıyor olabilir. İki kral birbirleriyle yarışırken ilişkiyi kesen, merkezi enerjiyi kesen enerji nedir derseniz, bütün bu enerjiler ister taraflardan biri duygusal biri değnek enerjisiyle bakıyorsun, ister her iki tarafında ya da ilişkiyi etkileyen merkezi enerjide isim vermeksizin evet tutkular var ama duygular ne kadar tatmin oluyor ile ilgili bir sorgulama, belki de bir kırgınlık, duygusal bir kırgınlık olayı olsun. Sonuç itibariyle bu ilişkiye şu anda bir büyük arkana imparator enerjisi etki ediyor gibi gözüküyor. Bu iki enerjiyi kesiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani bir kontrol enerjisi, kontrolü kaybetmekten korkmak, belki de ilişkide lider vasfını üstlenmekle ilgili durumlar. Yani benim yönlendirdiğim şekilde olacak. Örnek veriyorum, ben adım atmazsam şu anda böyle gidecek, ben adım atarsam o an öyle gidecek gibilerinden bir kontrol enerjisi hakim olabildiği gibi çoğunluk olarak da yine duygularımızı kontrol etmeye çalışma, baskılama, direksiyonu ve ilişkiyle ilgili durumumuzun kontrolden çıkmasına izin vermemek gibi bir kontrolcü enerji şu anda etkili oluyor olabilir. Bu değnek kralı ve değnek hakimi, pardon, kupa kralı arasında karar vermeye çalışırken arkadaşlar. Yani sonuçta ilişkiyle ilgili bir kontrol, duyguları kontrol altında tutma, belki de bir ilerleyememesi gibi bir imparatorun o baskın enerjisi söz konusu olabilir sevgili Koç burçları. Şu anda karşınızdaki kişi ne yapıyor? Şu anda karşınızdaki kişi kupaların çırağı ve tılsım altılısı kartı. Özellikle ilişkiyle ilgili arkadaşlar, kimileri hele ilişkiniz hiç başlamadıysa karşılık bulabileceği bir aşk arayışında olabilir. İlla bir ilişkiye başladığı vesaire olarak bunu düşünmeyin. Küçük bir senaryodan ilk olarak başlayacağım. Daha sonra ağırlıklı senaryoya geçeceğim. Küçük bir kısmı karşılık bulabileceği artık, yani ben karşılıklı sevilmeyi hak ediyorum. Gerçekten duygularımın bana verdiği şeyleri hak ediyorum. Ya da duygusal olarak bir şekilde birbirimize karşılık bulabildiğim kişiyle bir ilişkiye gitmek istiyorum gibi, illa spesifik bir kişi olmak zorunda değil hayatında. Böyle bir arayış içerisinde olabilir arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani başka bir duygusallık arayışı içerisinde olabilir. Büyük çoğunluğa bakacak olursak ise Koç burcuyla nasıl söyleyebilirim? Koç burcuyla benim aşkımın karşılığı acaba var mı? Buna karşı şüphelerim var gibilerinden bir sorgulayış içerisinde arkadaşlar. Belki de o küçük bölüm bununla ilgili gerçekten de soru işaretleri olduğu için de başka yerlerde aramak istiyor olabilir. Bilemiyorum. Ama onu ayrı bir noktaya koyuyoruz. Büyük çoğunluğa baktığımızda şöyle diyor. Koç burcuna bir teklifle gitsem Benim aşkımın ya da duygularımın onda karşılığı var mı acaba? Ya da Koç burcu bana duyguları aşk sanki var, bana gelmek istiyor. Acaba benim ona verebilecek bir karşılığım var mı? Bu duygusal bir teklif ve bu duygusal teklifle ilgili bir karşılığının olup olmamasıyla ilgili bir sorgulama enerjisi içerisinde büyük çoğunluğa baktığımız zaman karşınızdaki kişi. Bunlar arasında da ikinci senaryo arasında da hangisi ağır basıyor derseniz, kendisinin bir teklif size götürmesi halinde siz bunu ne kadar karşılığını verirsiniz? Ağırlıklı olarak da kendisinden gidecek bir teklifin karşılık bulamayacağına dair, bulup bulamayacağına dair bir sorgulayış içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Buna dair şüpheler olabilir. Onu reddedeceğinize, duygularınızın sizde bir karşılığı olmadığına dair bir inancı olabilir. O yüzden de böyle bir sorgulayış enerjisi içerisinde karşınızdaki kişi. Yakın geçmişte ne olabilir? Burada da tılsım altılısı varmış bu arada. Bakın tılsım altılısı ile kupa üçlüsü kartı yakın geçmişte gerçekten karşılıklı bir aşk aranızda başlamış olabilir. En azından karşılıklı olduğunu düşündüğünüz bir takım enerjiler yaşanmış olabilir. Hatta birçoğunuz adım atmış, bu ilişkiye başlamış, bir araya gelmiş olabilirsiniz. Ortak bir noktada buluşmuş ya da en azından ortak noktada buluşmuş bir şekilde görünmüş olabilirsiniz birbirinizin gözünde arkadaşlar. Dolayısıyla evet o da benden hoşlanıyormuş, hadi gel ilişkiye başlayalım şeklinde böyle bir durum yaşanmış olabilir yakın geçmişe baktığımız zaman. Ya da bir küslük varsa evet ben de barışmak istiyorum gibilerinden duygusal bir araya gelme isteğinin karşılıklı hissedilmesi gibi bir enerji ya da dediğim gibi buna inanılması gibi bir enerji yaşanmış olabilir geçmişte arkadaşlar. Şu anda karşınızdaki kişinin amacı ne? Şu anda karşınızdaki kişi diyor ki ben bu ilişkiye dair bir kupa beşlisi enerjisi hissediyorum. Bir kayıp enerjisi hissediyorum. Yoğun bir duygusal süreçten geçiyorum ve bana göre bu fırsatlar elden kaçmış gitmiş ve bu duygusal olarak beni fazlasıyla çökertiyor diyelim arkadaşlar biz buna ve ben bununla ilgili artık kılıç kraliçesi olarak davranmayı amaçlıyorum. Yani duygularımı hareket etmeden kendime göre mantık çerçevesinde, kendime göre yine kırılmaktan ve incinmekten sakınarak etrafıma soğuk duvarlar örerek bu kupa beşlisini hem içimden atabilmek adına hem de bir daha bunu yaşamamak adına bir kılıç kraliçesi enerjisiyle yaklaşmak istiyorum şeklinde bir amacı var şu an için karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bu ilişkiyle ilgili pişmanlıkları, vicdan azaplıkları var. Bunu örtmek, baskılamak adına hata yapmış olsa bile hani zeytinyağı gibi üste çıkmak derler ya, öyle bir soğuk bir ifade takınmayı amaçlıyor olabileceği gibi çoğunluk olarak da bu ilişkiye dair bir kırgınlığı var, duygusal bir kayıp düşüncesi var. Belki bir daha hayal kırıklığına uğramamak istediği için olabilir gibi gibi. Bundan sonra ben duygularla değil, Kılıç Kraliçesi enerjisiyle yaklaşacağım şeklinde bir amacı var karşınızdaki kişi. Buraya baktığımız zaman zaten şuradaki sorgulamasını da anlıyoruz. Çünkü zaten diyor ki Koç burcunun sanırım bana karşı duyguları yok. Gitsem bile kabul etmez gibilerinden bir durum var. Bunun da altında yatan sebep arkadaşlar kupa beşlisi olduğunu görüyoruz. Kendi bakış açısıyla. Yani siz diyebilirsiniz ki yo ben ona bir şey yaşatmadım diyebilirsiniz ama kendi bakış açısı içerisinde böyle bir durumu var arkadaşlar. Çok çok küçük bir kısmınızın bu arada geçmişte araya taraflardan birinin karşısındaki kişiye verdiği enerjiyi üçüncü bir kişiye verdiğine dair düşünceler de etkili olmuş olabilir bu arada. Yani herkese mavi boncuk dağıtıyormuş gibi. Bakın illa bunu yapmak zorunda değil. Diğer kişi bunu yanlış anlamış olabilir. Örnek veriyorum, karşınızdaki kişiyi siz yanlış yargılamış olabilirsiniz ya da karşınızdaki kişi sizi yanlış yargılamış olabilir. Aa, bana güldün bak ona da gülüyormuşsun gibilerinden. Böyle bir durumda çok küçük bir kısmınız için yaşanmış olabilir geçmişte arkadaşlar. Orayı hemen atlamayalım. Ama duyguların aslında birbirimizle ilgili karşılıklı olduğunu görüyoruz yakın geçmişte. Peki birebir yakın gelecekte ne olabilir? Yakın gelecekte ben özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili ya da hayatımızı sağlama alabilecek etkenlerle ilgili yeni, tutkulu ve arzu dolu başlangıçların peşinden koşulabilir gibi gözüküyor. Burada yine şahıs ismi vermiyorum arkadaşlar. İlişkinin ortak durumu üzerinden ilerliyorum burada. Baktığımız zaman yeni bir okul kazanmak, yeni bir kariyere yönelmek, yeni bir para kazanma durumunun peşinden koşmak gibi başlangıçlar yapılabilir. Belki bu aşkla ilgili biraz hani kafamızı başka bir enerjiye yoğunlaştırmak ve bu arada hayatımıza çeki düzen verebilmek adına. Bütün bunlarla ilgili karşınızdaki kişi bunlardan nasıl etkilenecek? Şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Karşınızdaki kişi önümüzdeki günlerde sizinle bakın bu kupa beşlisinden kupa onlusu enerjisine çıkıp biraz daha teklif götürmeye ya da teklif gelecek olan teklifi kabul etmeye ya da en azından sizinle ilgili bir haberleşme olması enerjisine biraz daha açık olacak gibi gözüküyor. Yani iletişime açık olmak isteyebilir, öyle söyleyeyim. Etkilenmesi durumu bu. Çünkü bu kupa onlusu enerjisini sizinle yaşamak isteyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama böyle bir teklif beklentisi içerisinde olacak ya da size erkek olan tarafsa özellikle böyle bir teklifle gelmeyi isteyecek gibi gözüküyor. Bu ilişkiyi etkileyecek olan faktörler neler? İki tane büyük arkanamız var. Büyük arkana aşıklar kartıyla büyük arkana asılan adam kartı. Birinci senaryomuzda ya da taraflardan biri ya da her iki taraf birden üçüncü kişilerle yeni bir aşkı ya da başka bir seçeneği acaba mı seçmeliyim yoksa birbirimizi mi seçmeliyiz diye bir olaya farklı perspektiften bakıp değerlendirmek ve bu aşka dair bir karar vermek, tercih yapmak durumu etkili olabilir. Ağırlıklı olarak da üçüncü kişiler olması zorunlu değil arkadaşlar. Bu ilişkiyle ilgili tam olarak ne tercih yapmamız gerektiği konusunda biraz daha düşünmek, biraz daha farklı perspektiften bakıp değerlendirme süreci bu ilişkinin sonuç kartında etkili olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu arada ilk senaryodaki yani üçüncü kişileri mi seçsem, birbirimizi seçsek enerjisinde burada bakın yine illa üçüncü bir spesifik kişi olmak zorunda değil. Yani bu olmuyor, tamam mı? Acaba başka yerlerde mi arasak gibilerinden de bunu bir değerlendirme, düşünme süreci de etkili olabilir faktör olarak arkadaşlar. Sonuç kartımıza baktığımız zaman Kılıçların Çırağı kartıyla Kupa Dörtlüsü kartı var. Özellikle şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. İlişkiyle ilgili bir teklifi götürmemek ya da gelecek olan teklifi gelecek olsa bile onu bir geri çevirme enerjisi. Yani duygusal olarak bir tatminsizlik ama bir yandan da hala gözümüzün üstümüzde olması gibi bir enerji. Yani stoklama, ne yapıyoruz, ne ediyoruz gibi uzaktan bir gözlem yapma enerjisi sonuçta etkili olabilir gibi gözüküyor. Peki tarotun size tavsiyesi ne? Tarotun size tavsiyesinde ilk şöyle budala çıktı ve ona ek olarak değnek dokuzu kartı çıktı arkadaşlar. Ve ikisi biraz zıt enerjiler olduğu için açıkçası ben ne olabilir diye merak ettiğim için bir ek kart daha seçme ihtiyacı duydum. O da budala çıktı. Ben şöyle düşünüyorum. Bu ilişkiyle ilgili riskli adım senin için neyi ifade ediyorsa o riskli adım at. Karşındakine güven problemi çektiğin halde ya da bu ilişkiye güven problemi çektiğin halde bu sana çok riskli geliyorsa arkadaşlar bu riski yap diyor ya. Yani dene diyor, ne kadar içine belki de senin kafanda soru işaretleri olsa da. Ama eğer bu kişiden tamamen uzaklaşıp yeni şeyler senin için bir risk barındırıyorsa belki de o riskin peşinden koşmalısın diyor. Anlatabiliyor muyum? Bazen çok riskli gelen, aslında çok saçma gelen enerjiler bizim seçmemiz gereken enerjilerdir arkadaşlar. Riski barındırıyordur içinde ama bunu denemelisin der evren sana. Dediğim gibi senin açından bu ilişkiyle ilgili ne riski var? Bu kişiyi tamamen arkanda bırakmaksa o riski göze al. Senin için risk barındıran durum buysa. Ama bu kişiye bir şans daha vermekse evet, belki de bu şansı vermeyi tercih edebilirsin. Bana soracak olursanız illa başka biriyle olmak zorunda değil. Hayatına sıfırdan riski göze alarak başka bir yönde adım atmayı ve bu ilişkiye biraz set çekmeyi tercih edebilirsiniz. Bu anda, bu manadaki bir riski almanı sana önerdiğini düşünüyorum. Bakalım bir dene nasıl olacak gibilerinden. Ama tabii ki tamamen karar size kalmış arkadaşlar. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.